Sorularım vardır muhtemelen. YASED Başkanı Sayın Engin Aksoy bu sabah bizlerle. Engin Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Paylaşımınızdan gördüğüm kadarıyla Ankara'dasınız değil mi? Başkenttesiniz. <laughs>
Evet, Ankara'dayım. Bu akşam Maliye Bakanımız ve Sayın Merkez Bankası Başkanımızla bir araya geleceğimiz bir toplantı var. O sebeple Ankara'ya geldim.
Evet, harika. Umarız güzel çıktıları olur toplantının. Ben yakın zamandaki açıklamalarınızla başlamak istiyorum.
Teşekkür ederim.
7.1 milyar dolarlık bir FDI bekleniyor diye ifade ettiniz. Bu hani ne kadar yakın zamanda bir, ikincisi hangi sektörlerde acaba somutlaşıyor?
Evet.
Bunu dinlemek isteriz. Buyurun.
Evet. Tabii Uluslararası Yatırımcılar Derneği YASED olarak 31 farklı ülkeden 15 ayrı alt sektörde 274 üyemiz var. Ve üyelerimiz dünyada kendi alanlarında öncü şirketler. Türkiye'de gerçekleştirdikleri sermaye yatırımları ile Türkiye'deki uluslararası doğrudan yatırımın aslında %85'ini temsil ediyoruz. Bu yılda Mayıs-Haziran döneminde üyelerimizle gerçekleştirdiğimiz ankette hem Türkiye ekonomisine yönelik beklentileri hem de Türkiye ekonomisi ve küresel ekonomi özelinde iş ortamı ile ilgili beklenen riskler ve fırsat alanlarını kendilerine sorduk. Buna göre üyelerimize göre geçtiğimiz yıl kaçırılan yatırım fırsatlarını, bu yatırım fırsatları hangi üyelere karşı kaçırdığımızı, hangi ülkelere karşı kaçırdığımızı ve gelecek dönem içinde potansiyel yatırım miktarlarını sorduk. Çalışmalarımızın sonucuna göre geçtiğimiz yıl yaklaşık 10 milyar dolarlık potansiyel bir yatırımın başka ülkelere yöneldiğini gördük. Gelecek dönemde ise 7.1 milyar dolarlık bir yatırım potansiyeli var üye şirketlerimizin yapabileceği. Sektör olarak baktığımızda finans, enerji, gıda ve ulaştırma gibi sektörler başta geliyor. Oldukça da geniş bir yelpazeye de bu yayılıyor. Ancak bu potansiyelin gerçekleştirilmesi için Türkiye ekonomisine ilişkin kısa ve orta vadedeki zorlukların çözümüne yönelik somut adımların, az öncesinde bahsettiğiniz somut adımların atılması gerekiyor. Kaçırdığımız fırsatlar maalesef başka ülkelerde realize oluyor. Aslında dünya durmuyor, dünyadaki ticaret devam ediyor. Bu bağlamda Romanya, Polonya, Mısır, Macaristan ve Bulgaristan gibi ülkelerin ülkemizle rekabette bir adım öne çıktığını görüyoruz.
Somutlaşmasını beklediğimiz bir 7.1 anladığım kadarıyla. Şimdi bazı yeni gelişmeler de var, onları da soracağım ama yine henüz belki somutlaşmamış diyeceğim.
Evet.
Çünkü 50.7 milyar dolar olarak duyuruldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez ziyareti sonrası işte Birleşik Arap Emirlikleri ile olan anlaşmalar, onların büyüklüğü. Şunu merak ediyorum, burada henüz detayları göremedik. Birçok sektör sıralandı. Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı'nın açıklamasında bu vardı ama işte şu kadarı şuraya, burası doğrudan yatırım, işte belki burası bir girecek başka yollarla bir tahvil ifade edildi.
Evet.
Bu konuda sizin acaba bu Körfez ziyaretine ilişkin somutlaşmış sektör bazında bir değerlendirmeniz var mı? Bu 50.7'yi biz nasıl ayıracağız, nasıl kalemlere bölmemiz lazım? Bir bilgi alabilir miyiz bu konuda?
Evet. Tabii şu anki bilgilerimiz kısıtlı. Biz Türkiye uluslararası doğrudan yatırım politikalarına YASED olarak çok ciddi kurumsal bir katkı sağlıyoruz ve Türkiye'de bu politikaları Uluslararası Doğrudan Yatırım Stratejisi 2021-23 çerçevesinde şekillendirdi. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi koordinasyonunda hazırlanan bu çalışmada da bölge ve ülke ayrımı yapmaksızın ülkemizin katma değerli üretimi, bilgi yoğun teknolojileri ve nitelikli istihdamı artıran uluslararası yatırımlara ihtiyacı belirtiliyor ve bu yatırımlarda nitelikli UDY, uluslararası doğrudan yatırım olarak tanımlanıyor. Bu belgede baktığımızda hedefimiz dünyadaki doğrudan yatırımlardan Türkiye olarak %1,5 pay alabilmek. Bu hedef bizce çok realist bir hedef ve ülkemizin de potansiyelini yansıtan bir hedef. Ancak şu anki duruma baktığımızda 0,7 ile %1 arasında yer alıyor ülkemizin dünyada aldığı pay. 13,1 milyar dolar geçtiğimiz yıl yatırım olmuş ve bunun da %50'sinden fazlasını da gayrimenkul yatırımları oluşturuyor. Yani istihdam yatıran, az önce bahsettiğim katma değer üreten nitelikli yüksek teknoloji yatırımlar daha az. Bu kompozisyonun değişmesinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ülkemizde yatırımlara baktığımızda da bu yatırımların şu ana kadar %59'u Avrupa Birliği'nden geliyor. Amerika kıtası ve Avrupa Birliği üyesi olmayan diğer Avrupa ülkelerinden sonra Orta Doğu aslında sanılan aksine en küçük pay alan bölge. %8 pay alıyor Türkiye'deki uluslararası doğrudan yatırımdan Orta Doğu. Bunun içinde de Birleşik Arap Emirlikleri'nin aldıkları pay %3 ile 10. sırada. Biz bu coğrafi çeşitlenmeyi önemli buluyoruz. Körfez ülkelerinde ciddi bir sermaye birikimi var. Farklı sektörlerde faaliyet gösteren firmalar var. Mutlaka gelen yatırımların farklı uzmanlıkları var ve ekonomimize katkı sağlayacaktır. Ancak önemli olan katma değer ve istihdam yaratan üretim odaklı yatırımların artmasının sağlanması olduğunu düşünüyoruz. Anladığımız kadarıyla bu 50 milyarlık dolarlık rakamın 8-9 milyar doları kadarı deprem finansmanı tahvilleriyle ilgili bir kısım. Geri kalanın dağılımı şu anda henüz yok. Ama biz YASED olarak özellikle UD'ye çekmede rekabet içinde olduğumuz ülkelerde karşılaştırmalı analizi ortaya koyarak daha fazla ve daha nitelikli yatırımın gelmesini istiyoruz. Sorunuza biraz uzun cevap verdim ama detay şu anda herhalde biz de yakın zamanda öğreneceğiz. Sadece aşağı yukarı %20'sinin deprem tahvili olduğunu biliyoruz. Ümit ediyoruz ki az önce belirttiğim gibi katma değer üretecek, yüksek istihdam yaratacak, üretim odaklı ve yüksek teknolojili yatırımlar olur, sıcak paradan ziyade.
Kesinlikle.
Engin Bey, benim kısa cevap vereceğiniz bir sorum var. Siz ortamda bir değişiklik var biliyorsunuz. Son 2 aydır yatırım ortamına da zamanla yansıyacaktır bu. Yani CDS'lerde düşüş var. Güvende Türkiye ekonomisine dışarıdan bakınca 3 ay öncesine göre daha bir şeylerin iyileşmeye başladığı görünüyor. Türkiye'de yabancı yatırım ortamının iyileşmesi için 3 şey şart, acil deseniz bu 3 şey ne olur?
Yani hukukun üstüne dayalı düzenleyici çerçevenin öngörülebilirliği. Bu birinci. Yani düzenleyici çerçeveyi bizim öngörebilmemiz lazım tüm sektörler için. Bu çok önemli. İkinci konu ise makroekonomik istikrarın sağlanması.
Evet.
Aslında iki konu, iki başlığı söyleyebilirim.
Yani
Üçüncüye dahi gerek yok. Bu ikisi olmazsa olmaz.
bu ikisini halletsek zaten birçok şey çözülecek diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Aslında değerlendirmenizde Türkiye'ye doğrudan yatırım dediğimizde birçok ülkede de belki böyledir ama doğrudan yatırım diye hesapladığımız şeyin içerisinde gayrimenkul yatırımları da var.
Ve maalesef çok yüksek Türkiye'de.
Ve maalesef bunun payı da çok yüksek ki çok güzel anlattı YASED Başkanımız. Ya bunu biz aslında tırnak içerisinde istemiyoruz ya da tercih etmiyoruz dedi. Umarız hani onun payı düşer, istihdam yaratacak doğrudan yatırımların payı artar. Bir mesela son dönemde Engin Bey birkaç hani gelişme oldu. Mesela bugün Servet Yıldırım'ın köşesinde de vardı. Yapı Kredi'deki satış Koç Holding'in genelde Avrupalı ve işte Amerikalı alıcıların olduğunu görüyoruz. Yine işte MNG'nin DHL'e bir şekilde satılması, bu da önemli bir gelişme. Yine Rönesans Enerji ve Total Enerji'nin yeşil enerji alanında yatırım yapmak üzere ortaklık kurması. Yani aslında bu tip belki yeni yatırımlar, genelde bunlar da hep işte Avrupa ve Batı kaynaklı yatırımlar ve gelişmeler de oluyor.
Evet.
Biz şunu hep duyuyorduk, siz tabii çok daha işin içindesiniz, yabancılar kapıda bekliyor diye <laughs> seçim öncesi. Gerçekten böyle bir tablo var mıydı? Bu gelişmeleri o kapıda bekleyen yabancılara mı sayalım?
Yani şöyle, gerçekten Türkiye'nin potansiyeli hep söylüyoruz ya, ama bu samimi bir söylem. Potansiyeli çok yüksek. Bizim doğrudan yatırımdan aldığımız pay 0,7 ile 1 arasında değişiyor ki bunun kompozisyonuna baktığımızda da gayrimenkul çok yüksek. Yani bu pay %1,5'a çıkabilir. Yeter ki az önce söylediğim gibi her sektörde öngörülebilir düzenleyici çerçeve oluşsun. Yani biz 6 ay sonra, 1 yıl sonra, 1,5 yıl sonra ne gibi bir düzenleyici çerçeve olacağını bilelim. O önümüzü öngörebilelim. Aynı şekilde de makroekonomik ortamda da enflasyon nereye doğru gidiyor? Resmi rakam, gerçekleşen rakam tutarlılığı, döviz kurlarındaki istikrar. Yani bunları gördüğümüz zaman gerçekten yabancı yatırımcı, uluslararası doğrudan sermaye diyelim, kapıda gerçekten bekliyor, bunu söyleyebilirim. Ve bizim uluslararası ticaretimizin önemli bir kısmı biliyorsunuz Avrupa'yla. Az önce bahsettiğim gibi Türkiye'deki uluslararası doğrudan yatırımın da %59'u Avrupa Birliği'ne üye ülkelerden geliyor. Ben burada çok önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Yeter ki az önce bahsettiğimiz konular gerçekleşsin.
Engin Bey, sizin özellikle vergi düzenlemeleri sonrası kurumlar vergisindeki artışın ardından da bir değerlendirmeniz olmuştu, onu da okumuştuk. Bunun sizin görüşmelerinizde de Türkiye'ye ilgi duyan yatırımcıların nezdinde nasıl bir etkisi oldu? İşte öngörülebilirlik diyorsunuz. Belki bu da bir başka hani gece yarısı çıkan işte resmi gazetede yayınlanan düzenlemelerden oldu. Bu konudaki değerlendirmenizi alabilir miyim kurumlar vergisi artışı hususunda?
Evet. Tabii Bader Bey, deprem felaketi hepimizi çok derinden sarstı. Bireyler ve firmalar olarak hepimiz o süreçte bölgeye tüm gücümüzle destek olmaya çalıştık ve hala da çalışıyoruz. Burada kamuda bir gelir ihtiyacı olduğunu da anlıyoruz. Burada birkaç tane önemli konu var. Yani biz buradaki dediğim gibi ihtiyaç duyulan bütçe için destek vermeye tüm kurumlar ve bireyler hazır. Ancak içinden geçtiğimiz bu enflasyonist dönemde vergi artışlarının olumsuz etkileri de oluyor. Birincisi tabii enflasyona olumsuz etkisi. İkincisi de az önce bahsettiğim gibi bunun öngörülebilir olması lazım. Bir gece ansızın değişen vergi tüm yılın planlamasını ve önümüzdeki yılın planlamasını olumsuz olarak etkiliyor. Buradaki uluslararası doğrudan yatırımın hiç beklemediği veya tahmin etmediği bir gelişme ansızın 2 gün içerisinde gerçekleşmiş oluyor. Geçiş sürecinin kısa olması uygulamada da sorunlar yaratıyor. Böyle bir değişimde, böyle değişimlerde sadece bu değişim değil, makul bir geçiş süreci verilmesinin önemli olduğunu düşünüyoruz. İkinci husus ise bu vergi artışlarının şu anda depremin finansmanı için değil, geçici bir sürecin değil de sanki kalıcı gibi yapılmış olması. Kurumlar vergisinin %20'den 25'e yükseltilmesinin kalıcı olması durumunda küresel rekabet ortamında biz Türkiye olarak geride kalıyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi dünyadaki trend kurumsal vergileri düşürmek. Bizim önerimiz vergi artışları yerine kayıt dışının azaltılması, vergi kayıplarına ve yatırım iştahında azalmaya neden olan alternatiflerin ortadan kaldırılması, yani vergiye uyumlu mükellef sayısının arttırılması, vergi ödeyen kurum sayısının arttırılması, kayıt dışı ekonomiyle etkin bir mücadele yapılması. Biz bu tür düzenlemeler yapılmadan önce orta ve uzun vadede ilgili STK'larla ve özel sektörle istişare edilmesi önemli olduğunu düşünüyoruz. Az önce söylediğim gibi deprem faciasının gerektirdiği kamu gelirini anlıyoruz. Ancak öngörülebilir bir çerçeve olması, süresinin belli olması Türkiye için çok önemli. Çünkü biz az önce belirttiğim gibi dünyadaki ülkelerle rekabet ediyoruz. Yani Macaristan'la rekabet ediyoruz, Bulgaristan'la rekabet ediyoruz, Romanya'yla rekabet ediyoruz, Mısır'la rekabet ediyoruz. Ve uluslararası doğrudan sermaye bu ülkeleri birbirleriyle kıyaslıyor. Bir rekabetçilik ligi var yani dünyada. Bizim bu ligde üst sıralarda yer almamız lazım.
Son sorum Engin Bey izninizle. Şimdi aslında Türkiye'ye doğrudan yatırım girişi tarihsel anlamda baktığımızda ne zaman olmuş? Türkiye, Avrupa Birliği işte üyelik müzakerelerine tarih aldığı, Avrupa Birliği ile ilişkilerin bayağı bir ivme kazandığı dönemler. Yani 2004 sonrasında bunu biz görüyoruz. 2006'da 20 milyar dolar, 2007'de 22 milyar dolar yıllık Türkiye'ye doğrudan yatırım girişi olmuş. Yani inanılmaz rakamlar şu anla karşılaştırdığımızda. Şimdi yeni dönemde biraz Avrupa Birliği ile aslında bir sıcak diyaloğun yakalanmaya çalışıldığını görüyoruz. Bu İsveç'in işte NATO üyeliği vesilesiyle bunları yaşadık. Avrupa Birliği de sanki biraz daha sıcak bakıyor. Gümrük Birliği'nin işte revizyonu gündemde vesaire. Yani bu Körfez çıkarması gibi bir Avrupa çıkarması mı olmalı? Yani Avrupa'nın önemine çok dikkat çektiniz ama böyle bir gelişme bekler misiniz? Ne dersiniz?
Tabii bekliyoruz. Aslında tüm dünya tabii ki, biz %1,5 dünyadan aldığımız uluslararası doğrudan yatırım payını biz %1,5'a çıkarmak için tüm dünyadan, her coğrafyadan, ülke ayırt etmeksizin, coğrafya ayırt etmeksizin yatırım çekmemiz gerekiyor. Dediğim gibi bunun da yüksek teknolojili istihdam yaratan, katma değer üreten bir yatırım olması gerekiyor. Burada bu konuda çalışmaların başladığını da görüyoruz. Sayın Maliye Bakanımızın, Cumhurbaşkanı Yardımcımızın, Cumhurbaşkanımızın ziyaretlerini de takip ediyoruz. Biz de uzun yıllardır ülkemizde faaliyet gösteren uluslararası yatırımcılar olarak, yani içimizde üyelerimiz arasında 180 yıldır Türkiye'de olan üyeler var. Biz artık Türkiye'nin şirketleriyiz. Burada faaliyet gösteriyoruz. Burada vergi üretiyoruz. Burada istihdam üretiyoruz. Biz de hükümetimize yardımcı olmak isteriz. Yurt dışında Türkiye'nin tanıtımında buraya sermaye çekmekte, Türkiye'deki yatırım olarak yardımcı olmak, destek olmak isteriz. Hükümetimize tüm desteği de vermek isteriz. Biz bu bölgelere de çıkarma bekliyoruz. Tabii ama önemli konular böyle adım adım gidecek olursak ülkemizdeki uluslararası doğrudan yatırımın da mevcut yatırımın da korunması önemli. Yani az önce bahsettiğim öngörülebilir düzenleyici çerçeveyle, makroekonomik istikrarla bir defa elimizdekini de tutmamız lazım. Onun üzerine de eklememiz lazım. Az önce söylediğim gibi üyelerimize sorduk. Herkes potansiyele inanıyor. Herkes yatırım yapmak istiyor. Yeter ki önümüzü görebilelim. Yeter ki adil rekabet ortamı olsun. Yeter ki ülkemiz rekabetçilik liginde dünyada üst sıralara çıksın ki uluslararası doğrudan yatırımcılar da ülkeler arasında seçim yaparken yatırımlarını Türkiye'ye yönlendirebilsinler. Biz bu çıkarmaları Avrupa Birliği ülkelerine ve diğer coğrafyalara da bekliyoruz ve de her türlü desteği vermeye de YASED olarak hazırız.
YASED Başkanı Engin Aksoy, çok teşekkürler açıklamalarınız için.
Ben